Grumpy Tam'a hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle beraber FCM 23'te Star FC kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Balıklarımızı iyisiniz. Hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Ve ligde kötü mü başlamıştık? Aynen, ligde bir maç atmıştık. Aynen, onu da kaybetmiştik. Gördüğünüz gibi. Bakalım bu bölüm neler olacak. Bu arada geçen yorumlarınızda kadrodaki bazı şeyleri dengelemeniz lazım dediniz. Bir dakika, nerede? Personel bir girelim. Misal ben asistanı ne? Ben yardımcısını galiba paslı seçmemiş. Aa, paslı seçmişim. O da doğru. O zaman akademi menajeri mi? Ha bak, burada akademi menajerinde sıkıntı var. Şimdi bunu kovamayız da. Bütçemiz sıkıntılı. Çünkü bütçe sıkıntısından dolayı akademi menajerini kovamayacağız. Ondan dolayı sıkıntı çıkarır diyenler var. Baş antrenör. Bu önemli galiba. Kaleci antrenörü. Bu önemli. O kontra atak oynatıyor. Bak bunları hepsini değiştirmek lazım. Bu paslı. Bunda sıkıntı yok. Paslı olmayanların hepsi sıkıntı dediğinize göre onu anladım ben. Bu neymiş? Kulüp taraftarı. Taraftar çekiyoruz galiba anladığım kadarıyla. Kulüp taraftarı 148 bin taraftarımız var. Kardeş 148 bin taraftar gelsin stada bir şekilde yani. Ticari menajerin zaten stili önemli değil. Menajer işe alırsak bizim şeyimizi yükseltiyor. İtibarımız yükselince acaba bu üne gidiyorsa o bir nevi iyi yani. Çünkü oyuncu transfer ederken transfer listesine girelim hatta. Şu an transfer işimiz bitti çünkü iyi oyuncu alamadık. Bu sezon ligde playoff'lar dedi ama biz playoff'lara girme şansımız zor gibi. Şimdi transfere geldiğimiz zaman şöyle bir şey var. İlgili takımlar. Mesela hayır desek tüm oyuncular çıkar. Bizim kulübe gelecek olan en yüksek şeyler gördüğünüz gibi bu şekilde. Bazen stilleri de gözükmüyor gördüğünüz gibi. Bunları şey yapmak gerekiyor anladığım kadarıyla. Yoklamak gerekiyor. Scout göndermek gerekiyor. Evet, ilk Pendik Spor ile oynayacağız. Bakalım Pendik Spor karşısında neler olacak bugün, bakalım ne kadar maç atabileceğiz. Bir dakika, değişikliği dedim ya kazara. Maç atla diyelim. Pendik yok hacı ya. Pendik'e de yenilmezsin diyeceğim ama biz Atlit'teyiz. Sadece bir şey de yeşilmiş. Gerisi hep kırmızı. Bir şey diyeceğim. Acaba bizi kovulacak mıyız? Hadi bakalım ilerle. Son maçta bir oyuncu cezalı askıya alındı diyor. Evet, bir sonraki Denizli Spor maçına geldik. Bakalım Denizli Spor maçında neler olacak. Maç atla diyoruz. Denizli Spor karşısına da kaybediyoruz. Kaybetmeye devam diyoruz. Yani bu 4-4-2 taktiği işe yaramadı. Bu gidişle menajeri kovacak gibiyiz yani. Hala maç kazandırtmıyor bize. 3 maçtır 3 mağlubiyet. Tuzla Spor ile oynayacağız. Tuzla Spor karşısına bakalım neler olacak. Maç atla diyelim. Tuzla karşısına 4 diyoruz. Hacı ne oluyor ya? <laughs> Hep yemeye devam ediyoruz ve artık kim kovulacak? Biz kovulmuyorduk değil mi? Futbol direktörü kovuluyor mu o da? Transfer sezonunda bu arada kapandı. Sakatlığı atlattı. Neyse onayla. Bakalım bir sonraki maçta neler olacak? Tesisler bak şimdi değil diyelim. Eyüp Spor ile oynayacağız. Bakalım Eyüp Spor karşısında neler olacak hızlı bir şekilde. Eyüp Spor karşısında bir gol attık ama yine de kazanamadık.
Kaybediyoruz. O zaman biz farklı bir taktiğe geçecek gibiyiz. Bu taktik 4-4-2 bizim işimizi görmüyor gibi. FM'de olsa bu 4-4-2 akar giderdi yani diye düşün. Yani akardı yani. Şu anda 0 puandayız. Ligin dibindeyiz. Bu arada bu ligde düşme yok diye biliyorum. Hemen puan durumuna bakalım. Yönetim ekranı bir beyazlık geldi ama niye geldi emin değilim. Puan durumuna baktığımız zaman düşme var gözüküyor ama biz düşmeyiz değil mi? Oyun bitiyor galiba yanlış değilse. Bunda oyun bitiyor. Star FC kazanamaya 5 maçtır kazanamıyoruz. Hemen ekranlara gazetelerde geldi. Menajeri kovacak gibiyiz. Yani menajeri kovsak acaba tazminat ne? Ya şunları kontrat yaparken arka arkaya 5 maç kaybedince kovma özelliği yani ücretsiz kovabilsek çok güzel olacak ama bu arada biz fena bir şekilde taraftar güvenini kaybediyoruz yani. Herkes mutsuz yani. Şimdi bunun kontratını sona erdir dediğimiz zaman 21 ay varmış. 422 olarak. Oho, paramız yok ki. Onu kovacak paramız yok gördüğünüz gibi. Cidden sıkıntıdayız. Hapı yuttuk yani. Şu uzun oynayan adamı sonlandırmak istesek 41 olacaktı. Bunu 41'e kovabiliriz aslında. Akademi menajeri. Uzun oyun oynatıyor bu stil. 4-1-4-1'miş. Kontratını bunu sonlandırabiliriz açıkçası 41 bin vererek. Hadi bakalım bir sonraki maçımız Göztepe ile. Göztepe karşısına bakalım ne olacak. Başlama vuruşu. Futbolcuların falan teknik ekipten memnun musun? Yorum yapmayacağım. Yorum yapmayacağım şu an. Maç atla diyelim. Star FC 1 puan. Göztepe İzmir'den 1 puan almayı başardık. Sonunda 1 puan alabildik yani. Topa sahip olan taraf bizmişiz biraz. O yönde iyiydik. Göztepe ligden kaçıncı sırada? Göztepe şu anda görebiliyor ya 5. sıradaymış. Akademi menajerine başvurular gelmiş gördüğünüz gibi 650 bine şu anda 3 tane menajer var. Dengeli ve defansif strateji diyor. Bununla anlaşalım ya. Akademi menajeri 2 yıllık kontrat ön istiyor. Kardeş sen 650 bin falandın. Ne oldu? Niye bir ara çok çıktın? En minimum bu şekilde verebiliyoruz. 1 yıllık kontrat değil de şöyle teklif önersek imzalayacağız. Daha düşürseymişiz. Yönetim önerdiği akademi menajerini de aldık. Bandırma karşısında bakalım neler olacak. Bandırma'ya da gidelim. Sarı kart Bandırma'ya da yeniliyor. Sadece kovamıyoruz adamı. Ne yapacağız ya? Kovamıyoruz da adama taktik mi değişikliğine gitsek? Adamın bu ikinci bir taktiği var mı? Kadro bazı oyuncular yeterince iyi değil. Ne yapalım iyi değilse kardeş yani. Taraftar güveni yerden yere gidiyor gördüğünüz gibi. Bu ne ya? İngilizce no line, no role. After no role. Personel geliştir. Etkileşim. Set. Ya kardeş. Taktik. Niye bunlar İngilizce? Set target ne demek? Seçim politikası mı? Altta play scout team. Ha, bunları takımdaki kadro şeyini seçim politikası play your plays. Set target şeymiş. Hedefi belirle diyor. Hedefi belirle diyeceğiz de neye göre hedef belirleyeceğiz? Bizim 10 tane puanımız var ondan. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir de poor discipline var. Ha, disiplin galiba bu. Anladığım kadarıyla. Hocayla bir konuşma yapmamız lazım. Ne yapacağız hocam? Senin bir ikinci taktiğin var mı? İdmanda oyuncular konuşacağım ve onlar kardeş on değildi, o değildi. Sorun sende.
Kendim ve ekibim sağlam bütçe elimizde gelen her şeyi yapıyorum. Ancak mevcut bütçe bu hedefe ulaşmak için yeterli değil. Hacı yeterli değilse ligden düşme. Ha, taktik tavsiyesi vizyonu değişir. Ha, paslı oyundan değiştirmeyelim. Paslı oyuna devam da. Set target. Bir basalım ya. Sıradaki 6 maç için ortalama maç başına kaç puan hedefini belirlemek istersiniz? Maç başına 1,5 puan. Maç başına ortalama 2 puan. Maç başına ortalama 2,5 puan. 6 maçta 2,5 puan. Yani 2 galibiyet 1 beraberlik. Hadi bakalım. Ulaşımı çok zor bir hedef gibi gözüküyor. Ancak bu hedefe ulaşmak için elimizden gelen en iyisini yapacağız. Hadi bakalım. 6 maçta 2 galibiyet 1 beraberlik. Bakalım başarabilecek mi bunu? Hocanın bir ikinci taktiği var mı onu göremiyorum. 4-5-1 dizisi varmış. Tamam, onu gördüm. Ona geçsek işe yapar mı acaba? Erzurumspor karşısına bakalım ne yapabilecek. 6 maçta 2 galibiyet gelecek mi? Ne diyor? Ha, menajerle birbirimize katlanamadığımız söyleniyor. Menajer işini güzel yapıyor ve aramızda ilişki güzel. Menajerin sadece işini yapmaya odaklanmalı. Menajer sadece işini yapmaya odaklanmalı diyoruz. Çünkü hiç gerek yok diyaloga. 3-2 gitti. 5 maçın kaldı hocam. 5 maç. Bakalım zor dedin. Başaracağız. Başarım için elimizden geleni yapacağız dedin. Hadi bakalım. 5 maç ellemiyorum. 5 maç Star FC kazanamamaya devam diyor. Hayranlar gelişme istiyor. Ya nasıl bir Türkçe var kardeşim? Türkçe mi unutuyorum 2 dakikada? Menajer ruh hali düşük. 3000 point harcayarak yapabilirsiniz bunu. Harca al. Harca. 3000 point'imi al. Menajer profili. Menajer düşük modu takımda herkesi kötü etkiliyor. Bu can sıkıcı konu hakkında yapabileceğiniz herhangi bir şey var mı? Onayla. Kısa bir mola vermemiz için verdiğiniz falan teşekkürler diyor. Menajerin moralinin bozuk olunca kadroyu etkiliyor da. Menajer sen niye morali şu an yükselttik. Tamam. Bak moralini de yükselttim. Daha ne istiyorsun ki? Bir de 3000 puanımı aldın ya. Ben onu haftalık 800, aylık 800 800 kazanıyorum. 3 aylık maaşımın fazlasını verdim adama. Şimdi ne diyor? Onayla. Tesislerle alakalı. Samsun Spor. Hadi bakalım Samsun'da neler olacak? Başlama vuruşu. Ya kardeş bana soru sorup durma her maç ya. Görünüşe göre çok kötü bir form tutuyorsunuz. Bunun suçlusu kim? Menajer oyuncular seçer ve oyuncular oynamak zorunda gibi. Yorum yapmayacağım kardeş ya. Bu yorumlar da etkiliyor mu acaba? 3-0. Ronnie kırmızı yedi. Kaldı 4 maç. Hoca hedefe ulaşamayacak gibi 4-5-1'e mi geçsek ne yapsak? 4000 mal olacak. Kardeş ne yapıyorsun ya? Al bunu da al. Aldı mı? Aldı la. Bir şey diyeceğim, ben poinleri kazanacağım diye yırtınıyorum. Adam var ya çatır çatır poinlerimi alıyor. Kadroyu moralini düzelteyim. Yok şunu düzelteyim. Yok. Al bak 800 aldım ben maaşım. 800 benim maaşım. Beni bitirdiniz yani. Beni bitirdiniz yemin ediyorum. Bir şey diyeceğim, ne oldu? Bir şey geldi, mali durum. Toplam yıllık bütçeniz 4.6 belirleniyor. 3.6 harcamanız falan filan. Bir dakika, yeni bir şey mi geldi? Yok gelmemiş, tamam. Hoca bu maçı da kaybedersen 4-5-1'e geçeceğiz. Senin öbür taktiğin oymuş. Hadi bakalım.
2-0. 2-0 helal olsun hoca ya. Tam öyle dedim ya, kaybedeceksin dedin ya. Sonunda kazandın be. Sonunda. 10 kişi kalmışlar. Kaçıncı dakikada 10 kişi kaldı acaba? Bu maçta hatalar birçok sorun yarattı diyor. Ulan o kadar puanımı harcadım. Sonunda bir galibiyet alabildik yani. Ama hala ligin dibindeyiz. Bonus. Ha, maç kazanınca 100 bonus alıyorduk. Tamam. Tabii kazanabilsek. Bolu buradayım zaten ya. Bolu da yem bir zahmet yani. Devam. Acaba 2,5 puan deyince bir galibiyetle o bitiyor mu o? Neyse. Devam. Takım arasında çok keyifli geçti ve takım içinde uyum morali arttırdı diyor. Hadi bakalım o moralle bir de Keçiören'e gidin. Bakalım ne olacak. Kurul güveni de bayağı bir sarsılmaya başladı. Oyunu başlat. Başlama vuruşu ve bitiriş. 1-0. Keçiören gücünü de yeniyoruz. Güzel. Devam. Keçiören ligde kaçıncı? Yine onlarda 10 kişi kalmış. Yine çok iyiyiz. Bir tane eksimiz var. Keçiören de ligde buradaymış. Hacı yani düşme hattındaki adamları yeniyoruz biz de. Yani onlara bir zahmet yenelim yani de. Bakalım Gençler Birliği karşısında neler olacak hep beraber göreceğiz. Gençler Birliği hadi bakalım başlama vuruşu maçı atla diyelim. 2-1. Evet, mağlubiyetler tekrar başladı. Hoca bak benim hesabıma göre bir maç kaldı ve bir beraberlik hakkın kaldı. 2,5 ortalama deyince benim tahminim 2,5, 2 galibiyet bir beraberlik olarak sayıyordum. Şimdi son bir maçın kaldı. Altın Ordu. Bakalım Altın Ordu'da neler olacak? Altın Ordu maçı atla. 4-4. Hacı ne oldu bu maçta? Altın Ordu ligde kaçıncı? O da önemli tabii ki. 4-4'lük bir maç oldu cidden. 2 eksimiz var. Altın Ordu ligde 11. sırada. Hala ligin düşme hattındayız. En yakın Bandırma 11 puanda yani. Ha, bileti ben 22 yaptım da 12'ye düşürmem istiyor. Kabul. Ben maksimuma bastım da bir ara denemek için mi bastım hatırlamıyorum ama onu 12'ye çektik artık. Ligin dibindeyiz ya. Kimse gelmiyor galiba sahaya. Hadi bakalım Sakaryaspor. Bir dakika, orada 68'lik olarak gözüküyor Sakarya. Atla. 2-0. Devam. Devam. Sakaryaspor'a da yenildik. Şu anda düşme potasında devam. Yeni Malatyaspor'a gitmeden önce hocamızla bir konuşalım artık yine. Hocaya etkileşime geçelim ve taktik tavsiyesi verelim. Sen 4-5-1 oynuyordun değil mi? 4-5-1'e geçelim artık. Dengeli, dengeli, yüksek pres. Bu da dengeli. Dengeli, dengeli gönderelim. Bakalım işe yarayacak mı diyor. Hadi bakalım. Dengeli dengeli yapacağız. Yeterince iyi değil. Sakaryaspor yenilgisinden sonra taraftar fazlasını istiyormuş. Bakalım Yeni Malatyaspor karşısında dengeli bir şekilde sahaya çıkacağız. Bakalım neler olacak. Atla diyelim ve 1-0 kaybediyoruz. Gol sesi çıkmıyor bizimkilerden. Evet, yavaştan bölümün sonuna geleceğiz. Ligde 2 maç kalmış devre arasına gelmemize. Takvimi görebiliyor muyuz? Bir saniye, takvim neredeydi? Bir şey diyeceğim. 2023'e geçebilmemiz için bizim daha çok maç atmamız gerekiyor devre arasına gelmemiz için. Bir sonraki bölüm devre arasına geliriz o zaman. Bir maç daha atalım. Ondan sonra bölümü noktalayalım. Adana Spor 68'lik ve Adana Spor karşısında da kaybedeceğimi düşünüyorum. Hacı geç bir geç geç geç. Seninle yorum konuşmak istemiyorum. Atla diyelim.
4-2. Yok hacı ya, yok. Yok, Star FC dibe çakıldık be. Şu anda abone sayısına da bakacak olsak geriye doğru düşmeye başladık. Her video attığımda abone kaybediyorum zaten. Öyle bir gariplik var yani, abone kazanıyoruz. Bir anda bir 5 kişi geliyorsa 10 kişi 20 kişi bir anda gidiyor. Her videoda öyle oluyor. Evet, taraftar güveni ve kurul güveni gördüğünüz gibi berbat bir şekilde. Taraftar güveni daha kötü açıkçası. Bize hiç güvenler yok artık. Artık yavaş yavaş Star FC buradan kurtarmamız zor gibi. Menajeri kovamıyoruz çünkü kontratı 2 yıllık yapmışız. Ve kovamadığımız için, bütçemiz de yetmediği için yapacak hiçbir şeyimiz yok gibi şu anda. Tabii şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Menajer parasını çıkarabileceğimiz bir yer var. Bütçeler miydi? Nereden? Bir yerden mali gücü arttır diyor. Kullanabilir fonları bir dakika, en pahalısı 20 binlikmiş. 2 milyon 2 milyon şeklinde bu şekilde bunları arttırabilir. Menajeri kovabiliriz. Yani 20 bin harcayıp menajeri kovup yerine bir menajer bulabiliriz açıkçası. Acaba hangisi bizi kurtarır? 4-3-3 var, 4-2-3-1 var. Beşli bir defansa mı geçsek, ne yapsak? Puana yatabileceğimiz bir skora mı? Yani savunma tarzı bir şey mi oynasak bilmiyorum açıkçası. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Menajeri değişir, duruma göre değiştireceğiz. Bakalım buradan kulübü kurtarabilecek miyiz? Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.